Çalışacağım. Sadece streç kullanarak kendime kalacak yer, su ve yemek bulmam lazım. Nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yine saçma sapan gerizekalı videolarla birlikteyiz arkadaşlar. Ama siz beğeniyorsunuz, ben de yapmaya devam ediyorum. Hadi bakalım. Ananı avradını. Biz daha streçten ev yapacağız. Ben niye yokuşu seçtim ki oğlum ya? Ama başka ağaç yoktu. Böyle 3-4 tane, 3 tane ağacı birleştirip öyle yapacağım. 24 saatimiz başladı arkadaşlar ve havanın kararmasına çok az kaldı. Hava kararmadan kendi barınağımı yapmam lazım. Yoksa burada beni ayılar yer. O yüzden hızlıca başlamam lazım. Aynı zamanda ben bu fikri yabancı bir YouTube kanalından gördüm. O yüzden onun aynısını yapmaya çalışacağım. Ben diğer YouTuber'lar gibi bak çalmıyorum ha. Aldığım yeri söylüyorum. Ona göre. Hadi yapalım da aynısı olacak mı bakalım görelim. O zaman sarmaya başlayalım bunu. Şimdi bakalım ağırlığımı taşıyacak mı diye bir test edeceğim. Ananı. Ah! Biraz daha çalışmam lazım. Hatta şu an güzel bir test yapabiliriz. Şimdi bir insanı kaç kat streç taşır onu test edeceğiz. Burada 10 kat var. Üzerine atlayacağım. Taşımadı. Şimdi 20 katı deneyeceğim. Bence bu beni tutabilir. Nasıl ya? Saçmalık ya. Şimdi 50 kat streç. Bayağı yoruldum. Ama bu taşısın artık ya. Oo bak bu biraz daha yavaş indirdi. Yan taraflarını güzelce sardım. Şu an en önemli olan taban kısmı. Taban kısmı beni taşıyacak mı hiç emin değilim. Ama elimden geldiğince çok sağlam sarmaya çalışacağım. Umarım taşır ve üzerinde trambolin gibi zıplayarak uyurum. Niye zıplayarak uyuyorum onu da anlamadım da. Neyse. Hemen. Ah. Ah. Evet, burayı bayağı bir sağlamlaştırdım. Hava kararmaya başladı. Benim acele etmem lazım. Hala barınağım hazır değil. Biraz daha hızlı olmam lazım. Yoksa kurda kuşa yem olacağız burada. Oh. Arkadaşlar hava karardı. Sadece alt kısmı yetiştirebildim. Burayı bayağı bir sağlamlaştırdım. Gördüğünüz gibi. Ama görüntü kalitesinden dolayı şu an devam edemeyeceğim. Çünkü hava karardığı için ışığımın da şarjı az. Ve görüntüye devam edemeyeceğim. Ertesi gün buranın üst kısmını kapatacağım. Yanları kapatacağım. Ve şu an bu gece burada uyumaya çalışacağım. Herhangi bir çevremde bir koruma olmayacak. Burada uyuyacağım. Hava da çok soğuk değil. Burası Antalya arkadaşlar. Hava şu an 22 derece. Ceketimi giyeceğim. Sabaha doğru bir soğuk olabilir. Umarım domuz, ayı bir şey gelmez. Zaten çok uyuyamam ama deneyeceğim. Biraz da tırsıyorum. Hava iyice karardı. Sabah yiyecek ve su bulmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Burayı bilmiyorum. Çevre nasıl hiç bilmiyorum. Şimdi buranın üstüne çıkacağım ve uyuyacağım. Şunu da kopartayım. Karnım da Allah'tan şu an çok aç değil. Evden çıkarken yemiştim. Şimdi direkt üzerine uzanacağım. Evet, şu an ilk denememi yapacağım. Eğer patlarsa, yere düşersem bütün emeklerim boşa gitmiş olacak. Umarım patlamaz.
İşte bu be. İşte bu. Ben bunu uyuyabilir miyim? Bir sıkıntı yok gibi. Oh, hamak gibi be. Harika. Bir sıkıntı hissetmiyorum. Sadece sesler çıkıyor. Sabaha kadar uyumamı sadece bu sesler zorlaştırabilir. Başka bir sıkıntı yok gibi. Ah. Harika. Yarın daha da sağlamlaştıracağım burayı. Şu an dinlenme vakti. Umarım burada beni hiçbir şey yemez. Dur bakayım, ses kasayım. İyi, şu an kurt kuş sesi yok ama geceye doğru olabilir. Telefonum yanımda. Burada telefon çekiyor. Acil bir şey olursa direkt her yeri ararım. Bunu nasıl kapatacağım ben ya? Uf, çok yoruldum ya. Yaklaşık 5,5-6 saattir bununla uğraşıyorum ve gerçekten yoruldum. Ne belim kaldı ne ayağım, hatta aralarda çok düştüğüm oldu. Ama şu an iyiyim. Bacaklarım ağrıyor be. Şu an çok tedirginim. Acayip korkunç olmaya başladı etraf. Ve çok ıssız arkadaşlar. Sizin için böyle bir ortamda böyle bir risk alıyorum. Umarım başıma bir şey gelmez. Hadi lan. Bir YouTuber da çıksın ormana tek başına bunu yapsın. Helal olsun diyeceğim. Etrafım çok ıssız. Bir Allah'ın kulu yok. Ormanın ortasındayım ya. Çok da ses çıkarmak istemiyorum. Ortalıkta bir şey varsa dikkatini çekmek istemiyorum. Ama çok ürkütücü, çok korkuyorum. Ulan keşke biraz daha yüksek mi yapsaydım bunu ya? Yere çok yakın oldu sanki. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama uzaklardan böyle diye sesler geliyor. Ne sesi bu? Kedi mi yoksa baykuş mu? Ah. Ha? Ananı, bu ne? Aklımı aldılar ya. Ormanda kedinin ne işi var ya? Of, uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Telefon çekiyor ama internet çekmiyor. Kafayı yiyeceğim. Bakın arkadaşlar, etrafımda hiç kimse yok. Sadece bir tripod var. Ve kapkaranlık bir orman. Ormanda tek başımayım. Şu aşağısı çok korkutuyor beni. Zifiri karanlık. Şu yukarıdan ağaçlardan kafama bir şey düşecekmiş gibi hissediyorum ya. Çok riskli. Ama ben bugün burada 24 saat geçireceğim. En azından yatacak yerimizi yaptık. Allah'tan şu ışığı almışım ya. Yoksa sıkıntı. O ses ne lan? Dal falan mı düştü acaba? Oğlum ne oluyor? Gece gece var ya.
Uyuyamadım ya. Kediler yine burada.
GNÇ Oyun Ligi ile kazanmak cepte. GNÇ uygulamasını indir, Gigabyte kazandıran oyunları oyna.
Kediler yine burada.
Dur. Acında.
Gel hadi film çekelim.
Çok hafif bir serinlik oldu ve üzerime ceket giydim. Gece boyu sesler, hayvan sesleri, şu bu beni çok zor uyuttu.
Benim bebeğim çek.
Ama bir şekilde sabahı yaptık arkadaşlar. Evet. Hayatımda ilk defa ormanda sabahladım şu an. Tek başıma hem de. Ve başımıza bir şey gelmeden burada böyle örümcek ağı gibi ağaçta uyuyup uyandık. Gerçi tam uyuyamadım da.
Benim sen.
Bu
Karışma ona. Karışma artık.
Saat şu an 6. Şimdi benim hızlı bir şekilde su ve yemek ihtiyacımı karşılamam lazım.
Çok güzel ama karışma, tamam. Tamam. Karışma.
mavi, bak mavi.
Ondan dolayı yapay zekadan öğrendiğim bir
Gördüm.
Mavi.
Karışma.
yöntemle su üretmeye çalışacağım. Aynı şekilde yine yapay zekayla öğrendiğim bir yöntemle ileride galiba dere var. Oradan balık tutmaya çalışacağım. Muhtemelen diyeceksiniz ki abi gerizekalı mısın? Ne dereden su içmiyorsun diyeceksin. Arkadaşlar bu dereden su mu içeyim? İçinde kurbağalar var. Su kötü. Oradan su içilmez. Kendimiz üretmemiz lazım. Hadi koyulalım şu işe. Şimdi burayı kazmam lazım ama bilin bakalım ne eksik. Kürek yok. Ellerimi kullanacağım. Bir şekil yapacağım. Burayı kazacağım. Ama ya bu ne ya? İlk insan gibi oldum ya. Çektiğimiz videolara bak. Sabaha kadar uğraşacağım galiba. Şimdi toprağı elimle, tahtayla, taşla, her şeyle kazdım. Bütün benliğimi kullanarak kazdım ve şöyle bir daire oluşturdum. Şöyle bir çukur yaptım. İçerisine şöyle otlar koydum ve ortasına şöyle bir tane plastik şişe koyacağım. Su burada birikecek. Şöyle tam ortaya koydum. Şöyle streç filmi iyice ortadan gerdiriyorum. Evet, streçle etrafını kapladıktan sonra şöyle tam ortaya bir tane taş koyuyorum. Bu taş içeride bir yoğuşma yaratıp içerideki nemin pet şişenin içerisine birikmesini sağlayacak ve bu şekilde içeride böyle bir su damlacıkları oluşup içerisine dolacak. Yani inşallah öyle umuyorum.
Öyle olmazsa susuz kaldık. Ne zaman olur, kaç saat olur hiçbir bilgim yok. Tamamen yapay zekaya güveniyorum. Böyle de bir hayatta kalma çabası. Su burada birikirken biz de dereye gidip balık avlamaya çalışalım. Yine yapay zeka yöntemiyle diyeceğim. Yine bana pet şişe lazım arkadaşlar. Şimdi burada su birikirken ben de derede avlanmak için bir yöntem oluşturacağım. Yine yapay zekadan öğrendiğim. İnşallah işe yarayacak bir yöntem. Bunu buradan kesiyormuşuz. Böyle ters döndürüyoruz. Şişeyi içe doğru tutuyoruz. Şöyle birkaç parça ekmeği ufalıyorum ve şişenin içerisine şöyle atıyorum. Bu şekilde balık yakalanıyormuş. Bakalım ne kadar yakalayabileceğiz. Gördüğünüz gibi yapay zekanın önerdiği yöntem. Bakalım balık gelecek mi? Evet, dereyi gördüm, artık paçayı sıvayabilirim arkadaşlar. Burası da kurumuş. Nasıl bir yer olmuş ya? Ulan ne yapıyorum ben burada ya? Huh. Geldik. Gölün dibindeyiz şu an. Burada balık var mı onu da bilmiyorum. Şimdi balık yoksa çok kötü olacak. Bir bakalım. Burada bir gram balık yok. Sadece varsa varsa kurbağa var. O kadar boşuna heveslendim. Bu düzene boşuna yaptım. Aç kaldık arkadaşlar. Açım. Açım. Bari şu ekmekleri atayım da kurbağalar yesin. Lan. O ekmekleri ben yerdim ya. Tam bir gerizekalıyım. Az önce köylü bir amca geldi. Ona sordum balık var mı yok mu diye. Burada balık ne arasın yeğenim <laughs> yaptı. Biz yine işimize koyulalım arkadaşlar. Ve üst taraflara sarmaya başlayalım. Evet, komple kapattım fakat kendim içeride kaldım. İçinden çıkmam lazım. Kendime bir kapı oluşturmam lazım. Merhabalar.
Abicim kaşarlı tost var mı?
Şimdi burayı bitirdiğimize göre bakalım su içebilecek miyiz onu merak ediyorum. Ya ben size bir şey diyeyim mi? ChatGPT'ye güvenerek yola çıkmayın arkadaşlar. Yemin ederim sizi var ya öldürür, aç bırakır, susuz bırakır ya. Ne bir gram suyumuz oldu, ne bir yiyeceğimiz, balığımız, yemeğimiz oldu. Aç kaldık ya. Yapsa yapsa insanoğlu kendi yapar. Bakın mis gibi oraya barınak yaptım arkadaşlar. Vay be. ChatGPT, bir daha seninle iş yapmıyorum. Evet, kapımızdan geri girelim. Oğlum buradan da girmek çok zor ya. <laughs> Arkadaşlar ve üst taraflara sarmaya başlayalım. Evet, komple kapattım fakat kendim içeride kaldım. İçinden çıkmam lazım. Kendime bir kapı oluşturmam lazım. Merhabalar.
Abicim kaşarlı tost var mı?
Şimdi burayı bitirdiğimize göre bakalım su içebilecek miyiz onu merak ediyorum. Ya ben size bir şey diyeyim mi? ChatGPT'ye güvenerek yola çıkmayın arkadaşlar. Yemin ederim sizi var ya öldürür, aç bırakır, susuz bırakır ya. Ne bir gram suyumuz oldu, ne bir yiyeceğimiz, balığımız, yemeğimiz oldu. Aç kaldık ya. Yapsa yapsa insanoğlu kendi yapar. Bakın mis gibi oraya barınak yaptım arkadaşlar. Vay be. ChatGPT, bir daha seninle iş yapmıyorum. Evet, kapımızdan geri girelim. Oğlum buradan da girmek çok zor ya. <laughs> Ben buraya kapıyı yapan aklım...
Ah. Mikrofonum nerede? Hadi ya, mikrofonum düşmüş. Ulan tekrar mı ineceğim şimdi aşağıya? Oo! Allah! Oo! Ah, ah, aldım. İçerisi bu şekilde. Harika bir ortam oldu. Şöyle doğayla iç içe. Oh, burada bir uyunur var ya arkadaşlar. 24 saat geçiyor arkadaşlar. Ve ben burada biraz vakit geçireceğim. Dinleneceğim. Biraz telefon oynayayım. <laughs> Oo. Wow. Oo.
Domestos köpük.